doksan yıl boyunca besmele çekmenin haram olduğu, yasak olduğu bir memlekette adam Yasin okuyan yöneticiler görüyor. Sen ne anlatıyorsun adama? Adam doksan yıl boyunca başörtüsünün, namaz kılmanın, Kur'an okumanın yasak olmuş olduğu bir memlekette ölünün kabrinin başında veya cenazesinde eline Kur'an almadan ezberinden Yasin okuyan bir cumhurbaşkanı görüyor adam. Bismillah, maşallah, inşallah, Allah'ın dediği olur, Allah'tan başka galip yok, Allah bizimle beraber. Adam neredeyse yakında tefsir dersi yapacak. Yani böyle giderse, yakında külliyede tefsir dersi yaparsa şaşırmayın. Sen ne anlatıyorsun bu adama? Adam görebildiği en iyi Müslüman tipini gördüğünü zannediyor. Senin ona öncelikle bu sistemin Allah'ın Kur'an'da ve sünnette anlattığı en büyük kötülüklerini tane tane yavaş yavaş anlatman lazım. Allah'ın şeriatının ne kadar önemli olduğunu ona anlatman lazım. Allah'ın şeriatına dönmenin insanlığa ne kazandıracağını ona anlatman lazım.